Aslı, hoş geldin.
Göreceğiz bakalım. Hoş mu geldim, leş mi gittim?
Evet, bakacağız hoş mu geldin? Seher annen kızmadı inşallah buraya gelmene.
Anne neden yaşanan şeylerde payın yokmuş gibi konuşuyorsun burada? Niye beni arada bırakıyorsun sen?
Aa, arada mı kaldın? E güzel. Ben safını çoktan tuttun sanıyordum çünkü. Keti, biz bahçeye çıkacağız, ikramı oraya getirirsin.
Yanına yiyecek bir şeyler koysana Keti.
Aç mı bırakıyorlar seni?
Elmalı kurabiye ve senin sevdiğin o fesleğenli sandviçten var.
İkisi de olur.
Tamam, ikisi getireceğim.
Seçemedim şimdi. Çayları da getirdim.
Ne oldu, kıtlıktan çıkmış gibisin.
Afiyet olsun.
Çok özlemişim ben. Keti'nin sandviçlerini. Sen niye beni ultimatomla çağırdın?
Baktım gelip özür dileyeceğin yok.
Anne yine başa dönüyoruz. Sen bana seni savunacak yer mi veriyorsun?
Senin çenen sırf bana. Ne oldu benim asi dediğim dedik kızıma? Sana bir kıyafet ayırırdım, onu bile beğenmeyip son dokunuşunu yapardın. Ne oldu Aslı'ya? Kim yuttu? Okul gitti, okul.
Okuyacağım ben.
Ha, okuyacaksın sen. Dışarıdan lise, öyle hasbelkader bir üniversite. Senin geride bıraktığın eğitim hayatıyla bu bir mi? Ne kadar ekside başladın sen bu ilişkide, görmüyor musun?
Anladım. Anladım. Sen beni dinlemeyeceksin. Ben bari yemeğimi yiyeyim, sen o sırada rahatça konuş.
Sen beni çok dinliyorsun sanki. Seni ya açlıkla terbiye ediyorlar ya da hamilesin.
Ne oldu, gülüp geçmedin? Hamile misin?
Ya bu ara iştahlıyım sadece.
Bak bana. Metin benzin attı seni. Bu kadar salak değilim de bana.
Hani ne alakası var? Ablam mı geldi?
Ablam da mı biliyor? Ha gerçek yani.
Ya öyle mi dedim ben şimdi sana? Ablam da böyle bir saçma sapan bir şey söyledi, şüphelenmiş. Sana da mı söyledi dedim. Yani ne var?
Ay ben dalga geçeyim dedim. Boş attım, dolu mu tuttum? Eğer bana bu konuda da yalan söylersen gerçekten seni artık evlatlıktan reddedeceğim. Bak bana, bak bana, doğruyu söyle. Doğruyu söyle bana.
Ya ne yeter? Ya yeter ya. Herkes benim üzerime geliyor. Herkes bana soru sorup duruyor. Yeter, bana bir şey sormayın artık. Ben bir şey saklayamayacak mıyım? Benim özelim olamayacak mı? Yeter ya.
Saklayacakmış. Kafanda ne onunla dolaşıyorsun? Ağla sen, ağla, ağla, daha çok ağlarsın.
Gel. Evet. Gel oğlum.
Baba, diyorum ki annemi bir yemeğe mi çıkarsan? Bir havası değişir, gönlü şenlenir. Ben güzel bir mekan ayarlarım.
Ha. Sen kendi karının gönlünü almayı bilmezsin ama benim doktoram var diyorsun, öyle mi?
Yok baba, kadına da bir değişiklik olsun diye. Ben de çiçek alırım, yemeğe çıkartırım ama.
Oğlum, sen kendi karınla ilgilen, ben kendi karımla ilgileneyim. Sana mı kaldı benim karımı yemeğe götürmek?
Estağfurullah baba, haddimi aştıysam.
Yok oğlum, annenle ilgilenmen güzel. Ama inan ben de düşünüyorum anneni. Merak etme.
Sana nane limon yaptım. İyi gelecek belki. Fesleğenli sos mu yaptı acaba? Ben de onu yeni açtım.
Kız iyi, tamam, senlik bir şey yok. Yok bir şey, hadi.
Sen sıkıştırdın değil mi ablamı? Sen söylettirdin.
Sence mesele sadece benim bilmem mi? Mehmet'in haberi var mı?
Aslı sen de biliyorsun bu çocuk için daha çok erken. Senin daha bir evin bile yok. Seher'in olduğu ortada kendi kızını okuldan alan bir kadın. Çocuk da yaparım kariyer de diye düşünüyorsan avucunu yalarsın. Yok öyle bir dünya. Seher annen gibi evinde oturursun öyle. Gerçekleştiremediğin hayallerinle böyle kas katı kalıverirsin. 3-5 çocuk doğurursun. 40'ında da kaynana olursun.
Saçmalıyorsun, abarttın iyice.
Abartmıyorum. Bu ne hız? Otobanda 500 maşallah. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sana resmi gösteriyorum. Sen kafanı çeviriyorsun.
Evet anne, tamam. En çok sen görüyorsun, en çok sen biliyorsun, sen yapıyorsun.
Tamam sen beni dinleme. Sen beni dinleme. Sen sadece bana sinirlen.
Sen beni dinlemiyorsun. Sen dinlemiyorsun beni, hiç dinlemiyorsun. Ya bir kere olsun sordun mu kızım ne istiyorsun, ne yaşıyorsun? Sordun mu bir kere olsun ne düşünüyorsun diye? Yok.
Tamam şimdi soruyorum. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Geleceğinle ilgili en azından şu kadarcık bile düşünüyor musun?
Bilmiyorum anne ya, ne yapacağımı bilmiyorum.
Hazır olmadığın bir çocuğu doğurma kızım. Ben seni anlıyorum, gerçekten anlıyorum. Sevdiğin adamdan çocuk yapmak istiyorsun. Ama sonra bütün pişmanlıkların, bütün kızgınlıkların, bütün yaraların o çocuktan çıkıyor. Yıllar geçiyor. Bir bakıyorsun aslında kendine öfkelisin. Ama kendine de itiraf edemiyorsun. Çocukla arana bir mesafe koymuşsun.
O yüzden mi bir kere bile sarılmadın bize? Hiçbir şeyimizi eksik etmedin tamam. Ama hep bir duvar koydun aramıza.
Tamam şimdi konu ben değilim. Sadece ikimiz, başka kimseye söylemeden sadece ikimiz bu işi halledeceğiz.
Bu işi mi?
Anne o ne demek? Ne diyorsun sen?
Aslı, o Seher yılanı eninde sonunda Ziya ile aramızda olan şeyi gidip kocana söyleyecek.
Allah'ım kafayı yiyeceğim artık ya. Ya yine döndük dolaştık konu yine sana geldi. Sana Seher anneye. Hani ne yaptı bu kadın sana bu kadar ya? Ne istiyorsun sen bu kadından?
Hayır hayatım, konu sensin. Sen beni dinlemiyorsun ki. Diyorum ki o kadın gidip Mehmet'e söyleyecek. Mehmet de gelecek sana diyecek ki neden sen bana şimdiye kadar söylemedin diyecek. Sonra siz uzaklaşmayacak mısınız? Onu söylüyorum sana. Tamam diyelim ben saçmaladım. Ben saçmaladım. Gerçekten saçmaladım. Mehmet her şeyi öğrenecek. Her şeyi büyük bir olgunlukla karşılayacak. Seher zaten benim düşündüğüm gibi bir kadın değil. Öyle evinde barkında yazık kadıncağız. O zaman sorun ne? Sen hamile kaldığını neden koşa koşa gidip Mehmet'e söylemedin? Ben söyleyeyim mi sorunu? Sen de gayet iyi biliyorsun aslında. Eğer bu çocuk doğarsa sen o eve, o hayata mahkum olacaksın çünkü.
Ne yapacağım ben o zaman? Ne yapacağım anne? Hı? Sen söyle ben ne yapayım o zaman? Söyle bana ben ne yapayım? Ne yapacağım ben o zaman? Nasıl çıkacağım buradan?
O çocuğu aldıracağız.
Hayır. Olmaz, istemiyorum ben böyle bir şey. Ben nasıl yapacağım böyle bir şey? Ben böyle bir şey hazır değilim. Ben nasıl kıyayım anne ona? Nasıl yapayım ya? Nasıl yapayım? Sen söyle bana, ben yapamam böyle bir şey. Yapamam anne, ben bunu nasıl yapayım? Ne olursun ben böyle bir şey yapamam ki.
Yapacaksın. Ben halledeceğim. Ben doktoru halledeceğim. Bunu yarın halledeceğiz.
Yapamam ki.
Kimseye söylemeyeceğiz. Sadece senle ben olacağız. Beste'ye söyleme. O bu konuda çok hassas. Biz ikimiz çözeceğiz. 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 Tamam, çözeceğiz. Oh.